Herkese merhabalar. Ekranda gördüğünüz bu eşek bağlanmış bir şekilde ve öylece kaderine terk edilmiş halde bulundu. Ona gerekli yardım yapılmazsa büyük ihtimalle ölüm onun için vazgeçilmez olacaktı. Eşeği bu şekilde neden bağladıkları anlaşılır bir durum değil. Hayvancağız bu durumla boğuşunca düğümler de iyice karışıp kemiklerine kadar kemirilmiş şekilde acınası ve iliklerine kadar hissedilen bir acı içerisinde terk edilmiş. Bu zavallı eşeğin çektiği şey çoğu zaman acıyı ve zorlukları da beraberinde getiriyor. Onun hayatını tamamen korunması için çektiği acıların daha fazlası için bile çok kesin bir şekilde bir son kesilmesi gerekiyordu. Onun korkutucu durumuna son vermek isteyen Zain, iyileşmesi çok zor olduğunu ve bağlanan yerlerin büyük hasar gördüğünü ve onun için çok dikkat edilmesi gerektiğini belirtti. En yakın arkadaşı olan veteriner Hasan'ın kliniğine acilen gitmesi gereken bu hayvancağızı bir an önce müdahale edilmesi gerekiyordu. Zain'in arkadaşı olan veteriner Kanada'nın Ottawa şehrinde eğitim almış, bu konuda oldukça uzmanlaşıp daha faydalı hizmet sunmak için ülkesine gelip kendi halkına karşı vazifesini yerine getirmeye çalışmaya başlamıştır. Hayvancağız için söylediği ise eğer ipleri koparması halinde tendonlara zarar vereceği, onun büyük hasar görmesi büyük olasılık gözüküyor. Açıklamayı kolaylaştırarak tedavi etmeye ve aşamalı etkin bir şekilde tedavi edilip bu tür durumlarda gereken seviyelere riayet edilerek ve 2 yıl içinde halatlardan rahatlıkla tıbbi müdahale ile kurtarılacaktır. Bağlanan iplerin yaralar, yaralanmalar ve diğerlerinin derinlikleriydi. Bu zavallı hayvanın çektiği acı miktarını hayal edemezsiniz. Yarasında bacak kemiği görülüyordu. Veteriner yaralarını temizleyeceğini ve ayağa kalktığı vakit titreyeceği bu aşamada ciddi derecede dikkatler sağlanarak ilerleme kat etmeli şeklinde tekrar tekrar söyledi. Bu zavallı eşeğin çektiği bu acıyı görmemek artık yürekten insanların nereye gittiğini umursamak mümkün değil. Gönül ve merhametli insanlar bunu kimlerin yaptıklarını, nasıl yapmalarına izin veriyorlar hayret verici bir durum. Kabul edilebilir gibi değil. Böyle bir yerin olması durumunda orayı terk etmek gerekiyor şeklinde ifadeler o civarda yankı buldu. Hayvancağızın iyileşmesi, yiyecek ve barınacak yerinin olması onun için önemli bir durumdur. Hayvancağız bu imkanları bulunca her geçen gün daha da iyileşip gittikçe sağlık durumu peyderpey iyileşmeye başladı. Polis yapılan bu durum karşısında olayın faillerini sonunda bulup hakkında cezai işlem başlatılmasını, onun bu durum karşısında vicdan eksikliği yaşayanlar için sevindirici bir haber oldu. Dünya hayatında herkesin yaşlandığı aşikar ve ölümün gelip bütün canlıları bulması ise gayet doğal olduğu bu dünyada böylesi acı bir durum kimsenin hakkı değildir. Aklın kesmediği, vicdanların uğramadığı bir durumdur. Bunlar göz önünde bulundurulunca her akıl sahibi için büyük bir lütuf olmalıdır. Bütün insanları bu dünyada bir arada tutmaya yarayan vicdan temelli kabul edilebilir unsurlardır.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.